Hallettim. Her şeyi hallettim hayat.
Yakasına yapıştım ama buna bak, bir de abuk subuk konuşuyor serseri.
Behçet ne yapıyorsun?
Yani böyle çocuk dayakla falan olmaz yani, böyle eğitim mi olur?
Hayır hayır, buraya değil, buraya değil. Batırma burayı. Hemen sen bizi mi takip ettin Allah aşkına? Ben ihanetin kokusunu takip ettim.
Siz ne işle meşgulsünüz?
Türkiye Cumhuriyetlere ihracat yapıyorum ben.
Tekstil mi?
Yok, okey. Ya bildiğiniz okey canım, şu hani dördüncü aranan var ya.
Sen eğer benim gibi aşık olsaydın.
Oldum. Hem de sana oldum.
Sen araba kullanmayı bilmiyorsun. Önce onu öğren, sonra aşık ol. Terbiyesiz. Bravo.
İnsan kendi kocasını kendi elleriyle hapse gönderir mi ya? İnsafsız.
İnsan kendi karısını bile isteye fakir bırakır mı?
Kusura bakma, ben birini öldürdüm ya diyebilirdin bana pekala.